Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime TrendFX sponsorluğuna devam ediyorum. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın ve döviz işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Dolar T L grafiğiyle başlayalım. Haftanın ilk işlem gününde dolar T L grafiğine baktığımız zaman e, bu haftanın yıldızı P P K toplantısı olacak. Merkez Bankası'ndan piyasalar tekrar e, faiz artışı bekliyor. Yurt dışı kurumların tahminleri e, gelmeye başladı. İlk olarak Morgan Stanley yirmi bir Ocak'ta P P K'dan yüz baz puan e, faiz arttırım bekliyor. E, fakat bir tarafta faiz istemeyen bir e, hükümet, iktidar var. E, bence hükümet artık oyunu e, kurallarına göre oynamaya başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan e, daha önce de faize karşıyız dedi. Fakat Merkez Bankası faiz arttırmıştı. E, bu durumda Merkez Bankası e, bağımsız oldu yine. Yani e, yine aynı taktikleri e, uygulayacaklar arkadaşlar. Şu an Merkez Bankası'nın faizleri indirmek gibi bir lüksü yok maalesef. E, keşke olsa. E, herhangi bir faiz indirimi durumunda kurda e, yükselişi tekrardan e, devam eder kurdaki yükseliş. Ne zaman ki enflasyonu düşürmeyi e, devam ettirirler, faiz e, o zaman e, düşürebilirler ve dolar kuru bundan e, etkilenmez. Geçmişte de bunun örnekleri zaten mevcut. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, D İ K Yönetim Kurulu'na e, kabulünde konuştu. Erdoğan yüksek faizleri eleştirirken e, aynı zamanda da mali disiplin vurgusu yaptı. E, Erdoğan bankaların iş dünyasını e, nasıl sömürdüğünü bildiğini belirtti arkadaşlar. E, Birçok şirketimizi adeta batırmakla övünüyoruz. Beni dinlerler, dinlemezler ama e, ben yüksek faize karşıyım dedi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, diğer taraftan dolar endeksi dokuzdan doksan bin sekiz yüz on seviyesinde işlem görüyor. E, geçtiğimiz günlere göre toparlanma eğilimi e, daha yüksek. E, fakat A B D tarafında beklenen teşvik paketinin e, kongrede onaylanması durumunda endekste de e, düşüşler göreceğiz. E, hem bu teşvik hem de e, Merkez Bankası'nın piyasa beklentisinde faiz artışı e, dolar kurunda düşüşün hızlanmasına neden olacaktır. Onun dışında e, grafik üzerinde e, incelemek gerekirse yedi elli seviyesinin üzerinde kalıcı kapanış yapmadığımız sürece alımların e, burada hızlanmasının e, mümkün olmayacağını söylemek gerekiyor. E, yedi elli seviyesinin aşağısında kalması e, yedi yirmi yedi seviyelerini tekrar yedi yirmi beş seviyelerini tekrar test edeceği anlamına geliyor. Fakat e, burada önemli olan e, bir unsur e, günlerden beri konuştuğumuz iki yüz günlük hareketli ortalamasının üzerinde seyretmeye devam ediyor. Bu hareketli ortalamasının üzerinde seyretmesi durumunda yedi elli seviyesi burada güzel bir E, bize direnç oluşturmuş durumda. yedi elli seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlar e, yedi altmış altı, onun da üzerindeki seviyeler e, burada geniş bir e, banda girecektir arkadaşlar. Fakat e, dediğim gibi alımların gelmesi için kesinlikle e, yedi elli seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlara dikkat etmek gerekiyor. Özellikle dört saatlik kapanışlar ve günlük grafiklerdeki kapanışlar e, bizim için önemli olacaktır. Bunun üzerinde birinci kademe alışlarınızı yapabilirsiniz. Asıl stop loss noktanız ise kesinlikle iki yüz günlüklü iki yüz günlük hareketli ortalamanın aşağısında stop loss olmanız gerekiyor. Yoksa e, daha büyük zararlara katlanmak durumunda kalırsınız. E, alım satım noktaları e, bu şekilde. Genel olarak dolar kuruna baktığımız zaman ise e, düşme eğilimi e, devam ediyor arkadaşlar. Özellikle Merkez Bankası'nın burada atmış olduğu adımlar çok önemli. E, dolar endeksindeki e, uzun zamandır düşen bir e, grafik var. Bunun da etkisiyle e, dolar kuru düşmüştü. E, eğer Merkez Bankası e, piyasanın beklediği faizi verirse de e, dolar arkadaşlar yedi yirmi beş, yedi on yedi, yedi seviyelerine göre e, doğru harekette e, hızlanabilir. E, dediğim gibi burada yedi elli seviyesi ve e, önümüzdeki e, Merkez Bankası'nın yapacak olduğu toplantılar e, söz konusu. Fakat burada e, Merkez Bankası'nın ne kadar atmış olduğu hamleler önemliyse de e, biliyorsunuz e, yirmi Ocak'ta arkadaşlar e, Joe Biden koltuğa oturacak. E, burada e, S dört yüz e, krizleri e, meydana gelebilir. Çünkü Joe Biden Türkiye'ye e, çok iyi bakmadığını hepimiz biliyoruz. E, arkadaşlar A B D'nin burada eski Ankara Büyükelçisi e, James Jeffrey e, S dört yüz krizinin Türkiye-Amerika ilişkilerine bugüne kadarki en büyük darbeyi indirdiğini belirtti. E, Washington'da eskiden Türkiye'yi takdir eden çevrelerinin de artık e, karşı tarafa geçtiğini söyledi. E, Atlantik Konseyi adlı düşünce kuruluşunun Biden yönetimi ve Türkiye ikili ilişkilerde değişim mi e, panelde arkadaşlar, e, online panelde konuştu Jeffrey. E, yirmi Ocak'ta yemin ederek başkanlık görevine resmen başlayacak olan Joe Biden yönetiminde ilişkilerin geleceği konusunda çok iyimser olmadığını belirtti. E, diğer taraftan Cumhurbaşkanı Erdoğan S dört yüzlerle ilgili olarak açıklamalar yaptı. E, dedi ki şu anda S dört yüzde e, birinci paketi halletmiştik. Şimdi de ikinci paket daha önce yaptığımız görüşmeye dayalı olarak e, devam ediyor. Ay sonu Rusya ile görüşmemiz olacak. Bununla beraber birçok konuyu e, görüşeceğiz açıklaması e, yaptı arkadaşlar. Onun dışında e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası sıkılaştırma adımlarının faizlerde yarattığı e, yukarı yönlü ivme etkisini hissettirmeye devam ediyor. E, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası verilerine göre ticari kredi faizleri yeni yılın ilk haftası itibariyle yüzde yirmi nokta dokuz seviyesine yükselmiş durumda. Böylelikle ticari kredi faizlerinde on altı ayın en yüksek seviyesi kaydedilmiş durumda. İlgili haftada ticari kredi faizleri bir önceki haftaya göre bir nokta üç puan artış göstermiş durumda.
Diğer taraftan arkadaşlar e, Forex tarafına yatırım yapmak isteyenler e, kanalımıza özel Trend F X'e üye olan yatırımcılara otuz dolar gerçek para hesaplarınıza e, tanımlanıyor ve iki yüz dolara kadar e, kazancınızı para yatırmadan e, çekebiliyorsunuz. Kanal abonelerimize özel bu avantajdan e, siz de yararlanabilirsiniz. Bunun için açıklama kısmındaki e, linkteki formu doldurmanız yeterli e, olacaktır arkadaşlar. Onun dışında biraz da e, ons altın grafiğine bakalım arkadaşlar. Biraz e, burada grafiğimizi büyütelim. Evet. Şimdi e, ons altın tarafına bakarsak eğer düşüş e, devam ediyor. bin sekiz yüz elli dolar seviyesinin üstünde e, kalıcılık sağlamış değil. E, sert düşüşün, e, buradaki sert düşüşün devamı geliyor. E, her ne kadar toparlanma eğiliminde olsa da belirli seviyelerde kalıcılık e, sağlayamıyor. bin sekiz yüz on dolar seviyesini e, özellikle burada e, test etmiş durumda e, bin sekiz yüz seviyesine doğru. E, dünya üzerindeki aşılama ilgili iyimserlik devam ediyor. Fakat bir yandan da mutasyon hakkında gelen bilgiler, e, gelişmeler rahatsız etmeye devam ediyor. E, en son dünya genelinde Covid on dokuz vaka sayısı doksan beş milyonu geçmiş durumda. Covid on dokuz nedeniyle ise e, dünya genelinde toplamda iki milyon otuz iki bin yüz altı kişi yaşamını e, yitirmiş durumda. Ee, onun dışında arkadaşlar İngiltere tüm ülkeye e, giriş çıkışları kapatıyor. E, İngiltere Başbakanı Boris Johnson Covid on dokuzun henüz tanımlamayan, tanımlanamayan çeşitli mutasyonları nedeniyle e, pazartesi sabah dörtten itibaren Türkiye'ye, e, ülkeye tüm giriş çıkışlarına e, kapatılacağını açıklamış durumda. E, onun dışında e, önemli bir gelişme ise arkadaşlar Amerika'nın kırk altıncı başkanı seçilen Joe Biden e, çarşamba günü e, yemin edecek, e, göreve başlayacak arkadaşlar. E, Biden'ın göreve başlar başlamaz bazı başkanlık kararnamelerini e, imzalayacağı e, kaydediliyor burada. Amerikan medyasına göre Biden ilk günde imzalayacağı kararnamelerde Başkan Donald Trump'ın bazı Müslüman ülkelere yönelik seyahat yasağını e, sona erdirecek ve Amerika yeniden e, Paris İklim Anlaşması'ndaki yerini E, alacak arkadaşlar. Biden ayrıca Meksika sınırında dağılan aileleri yeniden bir araya getirme ve e, maske takmakla ilgili de e, kararnameler imzalayacağı belirtiliyor. E, Joe Biden'ın amacının bu kararnamelerde kendisinden önceki başkandan oldukça farklı olduğu yönde de e, dünyaya net mesajlar göndermek olduğu e, yorumları yapılıyor. Onun dışında e, grafik üzerinde incelemek gerekirse arkadaşlar bin sekiz yüz elli seviyesinin üzerindeki e, kalıcı kapanışlar gelmediği sürece yukarıda bin dokuz yüz altı yani kısa vadeli yükseliş trendine girdiği söylememiz mümkün değil. Şu an ons altında zaten bir e, aşağı doğru bir düşüş eğilimi var. E, zaten yukarıda bin dokuz yüz altmış dört bu seviyeleri de altmış bir bu seviyelere geldiğinden beri e, yukarıda Her an düşebilir diyorduk. Çünkü genel olarak baktığımız zaman dünyadaki gelişmelere e, ons altında e, yukarı çıkması, yukarı ivmelenmesi, özellikle iki bin dolar seviyelerinin üzerine kırması şu an mümkün gözükmüyor. E, yani e, onsa gelecek olan para e, çok farklı yatırım araçlarına kaymaya devam ediyor özellikle. Yani e, dünya üzerindeki aşı tarafındaki iyimser gelişmeler devam ettikçe de ons altındaki düşüş devam edecektir arkadaşlar. Yani aslında ons altın normalde e, değerlendirmek gerekirse bin sekiz yüz dolar seviyesinin aşağısına doğru e, kırması bekleniyordu. Fakat e, bazı nedenlerden dolayı, özellikle bu teşvik paketi beklentisinden dolayı e, tutunmuş durumda. Yani normalde e, ons altın çok daha hızlı bir e, düşüş kaydedebilirdi. Yine de e, düşüş kaydedebilir. Fakat e, ons altını genel olarak çok da düşürmezler arkadaşlar. Çünkü e, dediğim gibi merkez bankaları olsun, dünyada birçok kurum e, altın var kasasında. Yani e, elle tutulur, gözle görülebilir bir şey olduğu için yani B T C'ye çok da güvenmemek lazım. E, patlayacaktır her an, bugün yarın. O yüzden e, ons altın tekrar e, eskisi gibi e, vatandaş tarafından, yatırımcı tarafından güvenli liman olarak algılanmaya devam edecektir. Özellikle dediğim gibi bin sekiz yüz elli seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlar gelmediği sürece yukarıda e, alım yapmamak gerekiyor burada. Eğer ki bin sekiz yüz elli seviyesinin üzerinde kalıcı bir kapanış yaparsa birinci kademe alışlarınızı e, buradan gerçekleştirebilirsiniz. E, aşağıda şu an bin sekiz yüz on sekiz seviyesini görüyorsunuz. Buradaki e, ara direnç arkadaşlar, ama en aşağıda bin sekiz yüz e, dolar seviyesi. Yani aslında kanalımız e, bin sekiz yüz elli seviyesiyle bin sekiz yüz dolar seviyesi arasında gidip gelmeye devam edecektir. Eğer bin sekiz yüz dolar seviyesinin aşağısına kırarsa da bin yedi yüz elli bin yedi yüz altmış dört seviyeleri aşağıda bizi bekliyor olacaktır. E, bin sekiz yüz dolar seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanış yapıp yapmaması, yani bu seviyeler üzerinde kalıp kapanmamasına bakmak gerekiyor. E, alımların gelmesi için de bin sekiz yüz elli seviyesini geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Fakat e, genel olarak baktığımız zaman ise bin sekiz yüz seviyesinin aşağısına e, sarkacak gibi gözüküyor. Belki e, Joe Biden kongreye onaylatması durumunda biraz çıkışlar e, görsek de tekrar e, düşme eğilimi devam edecektir. Ee, onun dışında arkadaşlar e, Çin'le e, A B D arasındaki gerilime bir yenisi daha eklendi. E, A B D Çinli akıllı telefon devini de kara, kara listeye almış durumda. E, Donald Trump yönetimi ulusal güvenliği tehdit ettiği ve Çin ordusuyla bağlantılar bulunduğu gerekçesiyle on Çinli şirketi kara listeye almış durumda. E, kara listeye alınanlar arasında dev akıllı telefon üreticisi Xiaomi'de bulunuyor. Bildiğiniz üzere daha önce e, Huawei'de e, bu e, listeye alınmış durumdaydı. Ee, onun dışında biraz da arkadaşlar grama bakalım, gram altına. Ee, gram altına bakmadan önce arkadaşlar size bir şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Dünya Altın Konseyi Kasım ayına ilişkin resmi altın rezervleri verilerini açıklamış durumda. Ee, iç talepteki artış Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ile bankalar arasındaki altın alışverişini arttırmış durumda. Ee, bunun sonucunda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın altın rezervinde Kasım ayında yirmi nokta dokuz ton düşüş yaşandı. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Kasım ayında altın rezervi en çok düşen Merkez Bankası olurken Ocak-Kasım iki bin yirmi bir iki bin yirmi döneminde ise yüz otuz dört nokta altı ton e, net alımla açık ara dünyanın altın rezervini en çok arttıran e, Merkez Bankası oldu. Şu an e, altın stoğu olarak e, dünyada on birinci e, sırada yer alıyoruz. E, grafik üzerinde incelemek gerekirse zaten inanılmaz bir e, düşüşle karşı karşıyayız. Yani e, düşüşlerin devamının gelip gelmeyeceği burada dört yüz otuz iki seviyesinin aşağısındaki kalıcı, kalıcı kapanışlara e, göre olacak arkadaşlar. Çünkü e, dört yüz kırk seviyesinin üzerinde kalıcı kapanış yapmadığımız sürece e, dört yüz elli seviyelerini beklemek e, çok zor. Yani e, düş genel olarak ons tarafına baktığımız zaman oradaki e, düşüşle beraber gram altındaki düşüşlerin hızlanma ihtimali çok yüksek. Fakat e, belki bir ihtimal dolar kurundaki yükseliş ama o da e, Merkez Bankası'nın önümüzdeki günlerdeki faiz arttırımına bağlı kalarak değerlendirmek gerekirse de orada da bir düşüş bekliyoruz. O yüzden e, gram altında düşüşler e, devam edebilir ama e, altın yatırımcısı burada kesinlikle e, olumsuz düşünmesin. Yani altın illaki bugün e, çıkmayacak, belki beş gün sonra çıkmayacak ama e, çıkışına illaki bir süre devam, bir süreden sonra devam edecektir. Çünkü e, altın e, güvenli liman, fakat e, şu dönemde özellikle pandemiden sonraki yaşanan süreçle alakalı e, bazı sıkıntılar olmuş durumda. Fakat dört yüz kırk seviyesi üzerinde alış yapmak isteyenler arkadaşlar, özellikle alış yapmak isteyenler e, burada dört yüz kırk seviyesi ve dört yüz elli seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışları muhakkak beklesinler. E, dört yüz kırk seviyesinin üzerine çıkar, çıktığı zaman hem henüz e, almak için çok ısrar etmesinler. Özellikle dört yüz kırk sekiz seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlar e, daha iyi olacaktır. dört yüz kırk sekiz seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlar dört yüz altmış e, seviyesine bizi e, götürecektir arkadaşlar. Burada dört yüz altmış seviyesinin üzerinde e, kar paylarınızı, karınızı cebinize koyabilirsiniz ya da dört yüz altmış seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlarda e, tekrar alımlarınızı yapabilirsiniz. Yani e, bizim e, kısa vadede, yani e, burada yükselişin devamını gelmesi için özellikle dört yüz elli seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlara ihtiyacımız var ki bizi dört yüz yetmiş iki seviyelerine taşısın. dört yüz yetmiş iki seviyesinin üzerinden sonra zaten yukarıda dört yüz doksan seviyeleri e, bizi bekliyor olacaktır. E, genel olarak gram yatırımcısı, gram altın yatırımcısı dediğim seviyelere dikkat etsinler. Fakat e, düşüş trendi, düşüş e, eğilimi devam ediyor gram altında. E, dört yüz otuz iki seviyelerini tekrar test edebilir. Ons altındaki e, düşüşe bağlı dolar endeksindeki e, dolar endeksi yükseldikçe e, ons altının e, düşmesi gerekirken tam tersi onda da bir toparlanma görüyorsunuz. Ya da yani artık biraz daha piyasa kuralları değişmiş durumda arkadaşlar. E, o yönde pozisyon alırsanız daha iyi olur. dört yüz otuz iki seviyesinin aşağısındaki e, satışlar arkadaşlar, düşüşler gerçekten dört yüz yirmi seviyesine doğru e, grafiği kan gölüne çevirebilir. E, o yüzden burada yat-, altın yatırımcısının biraz daha sabırlı olması gerekiyor. E, biraz daha e, gümüşe bakalım arkadaşlar.
Gümüş grafiğine baktığımız zaman da beş seksen bir seviyesine kadar düşen bir e, gümüşle karşılaşıyoruz. Zaten daha önceki e, düşüşümüzde beş yetmiş dokuza kadar düşmüştü. Buradan test, tekrar desteğini alaraktan yukarıda alt seviyesini tekrar test etmiş durumda. Aşağıda beş yetmiş gerçekten güzel bir destek oluşturuyor. E, birinci kademe alışlarınızı beş yetmiş seviyesi üzerinde e, yapabilirsiniz. Özellikle şu seviye üzerine e, beş yetmişte e, yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Alt seviyesinin üzerinde burada çıkması önemli. Alt seviyesinin üzerine çıkması durumunda <clears throat> kalıcı kapanışlarda e, tekrar e, alışlarınızı yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. altı kırk sekiz altı elli tarafına da e, karınızı cebe indirebilirsiniz. Şimdi burada e, iki kademe alış e, daha mantıklı olacak. İlk önceki kadememiz alt seviyesinin üzerindeki e, kalıcı kapanışlarda, yani altı sıfır beş altı sıfır altı. Diyelim ki bu seviyeleri aldınız, tekrar aşağıya düşmeye başladı. beş yetmişe kadar e, düşmeye başladı özellikle. E, burada beş yetmiş üç beş yetmiş beş seviyesinde de ikinci kademe alışlarınızı yapabilirsiniz. Yani gümüşte bu şekilde pozisyon almak e, daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. E, genel olarak baktığımız zaman alt seviyesinin üzerinde kaldığımız zaman kısa vadeli yükseliş trendinin devam ettiğini görüyoruz. Fakat alt seviyesinin aşağısında kaldığımız zaman ise beş yetmiş seviyesi beş yetmiş dokuz seviyelerini tekrar test etmesi <clears throat> anlamına geliyor. O yüzden e, alışların daha da hızlanması için alt seviyesinin üzerindeki e, kalıcı kapanışlara ihtiyacımız var. Biraz da e, B T C'ye bakalım arkadaşlar. B T C tarafına baktığımız zaman sert bir düşüş görmüştük. Sonra biraz toparlanma eğilimi, sonra tekrar e, düşüş tarafındayız. E, şuradaki düşüşten dolayı arkadaşlar e, piyasada inanılmaz bir algı oluştu. Acaba e, B T C patladı mı? E, buraya kadar mıydı acaba, B T C'nin sonu geldi mi vesaire gibi haberler çok çıkmaya başlamıştı. Fakat B T C'nin tekrar özellikle bu seviyeden toparlanması, yani otuz iki bin dolar seviyesinden toparlanıp tekrar burada kırk bin dolar seviyesine kadar e, çıkması B T C'deki alımları e, hızlandırmıştı arkadaşlar. E, şu an e, burada inanılmaz bir, yani şuradaki e, alan arkadaşlar, şuradaki alan e, özellikle yatırımcılar aşağı doğru düşmesinden dolayı e, bir panik yaşamıştı e, alıcılar. Burada tekrar yukarı çıkmasından dolayı burada bir kar satışı gelmiş durumda e, B T C'de. E, tekrar e, otuz dört bin seviyesinin üzerinden desteğini alması durumunda kırk bin kırk bir bin dolar seviyesini bulacaktır. Fakat eğer otuz dört bin, yani bu bir işaretti arkadaşlar. Yani burada e, alan arkadaşlar buraya kadar düştü. E, burada bir panikledi. E, tekrar buraya doğru çıktığı durumun çıkması durumunda e, burada kar satışlarını yapmış durumda. Yani burada e, inanılmaz bir kar satışı olmuş durumda. O yüzden otuz dört bin seviyesine doğru e, adım atıyor. Ee, eğer bu seviyesinin aşağısında, ya bakın buradan bir destek almış, güzel bir destek almış aslında. otuz dört bin seviyesinin aşağısında kalması durumunda tekrar bize yirmi sekiz bin dolar seviyesinin aşağısına doğru e, getirebilir arkadaşlar. O yüzden alım yapmak için e, biraz acele etmeyin burada. E, özellikle alım yapmak isterseniz e, tekrar aşağıya doğru inip tekrar otuz dört bin dolar seviyesinin üzerinde alımlar daha da hızlanacaktır. Ya da kırk bir bin dolar seviyesinin üzerinde alımlar hızlanacaktır. Fakat şu an burası biraz daha Uzak bir ihtimal. En yakın e, ihtimal tekrar e, otuz dört bin seviyesinin üzerindeki e, kalıcı kapanışlar olacaktır. E, açığa satış için, için ise otuz dört bin seviyesinin aşağısı e, uygun olacaktır. Analizlerimizi bu şekilde bitirelim. Herkese iyi trade'ler diyorum. Hoşça kalın.